Doğuştan bedensel engelliyim ben. Ee, yaklaşık e, yedi yaşına kadar yürüdüm. Ondan sonra tekerlekli sandalyeye mahkum kaldım. İkinci sınıftan itibaren Ankara'da Doğan Çağlar Orta Engelliler Ortaokulu ve Meslek Lisesi vardı. Oraya geldik. Ee, ortaokulu, liseyi orada bitirdim. Sporla da burada tanıştım. Bir gün masa tenisi milli takımında İlhami Kılıçkaya ile Yusuf Kılıçkaya'nın bizim okula gelip seçme yapacağını öğrendim. Ben de bu seçmelere katıldım. Beni beğendiler. Yaklaşık on yıl bugündür e, raketi elimden bırakmıyorum. Masa tenisine hobi olarak başladım. Şimdi mesleğim oldu. E, hayatımı ben bundan idame ettiriyorum. Bundan kazanıyorum. Masa tenisinde ilk üç yılda Avrupa'da, dünyada rakiplerimizden set dahi alamazken e, işte günde altı yedi saat antrenman yapmanın sonucunda biz onları dört yıl sonra yakaladık ve onlarla başa baş mücadele etmeye başladık. Maç almaya başladık ve madalyalar gelmeye başladı. Ee, on beşe yakın kamp yaptık. Uluslararası turnuvalar, kamplar hariç. Ee, bunu on iki on üç günden hesaplarsak on beş kampı bayağı bir zaman yapıyor. Ee, böyle bir yoğun bir çalışmanın sonucunda Rio Paralimpik Oyunlarında altın madalya geldi. Bu altın madalya bedensel engeller masa tenisi tarihinde normallere dahil olmak üzere e, ilk ve tek altındı. Bunun gururunu ayrıca yaşıyorum ben. E, bu yaşlarda öğretmenlerinizin, e, yöneticilerinizin sözlerini dinlerseniz sizi eminim bir başarıya ulaştıracaklardır. Çünkü e, size rehber olacak olanlar bu yaşlarda öğretmenleriniz, idarecileriniz, müdürleriniz, bunlar size rehber olacaklar. Onların sözlerinden çıkmayın. Emin olun ileride faydasını göreceksiniz.
Öncelikle etkinliğimizin amacı e, Abdullah ve Ali gibi başarılı sporcuların e, biz engellisiz sporların bir hayal bile edemeyeceği başarı imza atmaları e, bizim için geleceğe umut verici bir olay. Biz de bugün geleceğimizin teminatı öğrencilerin yüreklerine dokunmak istedik. E, Etkili olduğumuzu da düşünüyoruz. E, Eminim buradan birçok öğrenci okul kapısından dışarı çıktığında e, engelli bir bireyle karşılaştığında onlara nasıl davranması gerektiğini, e, onlara yardımcı olması gerektiğini e, ve onlara e, empati duygusuyla yaklaşması gerektiğini öğreneceklerdir. E, Etkinliğimizin amacı bu şekildeydi. E, sporcularımızla tanışma fırsatı yakaladılar. E, huzurunuzda onlara öncelikle teşekkür ediyorum. Sonra T R T Spor ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Ee, kendi ilgilendiğim spor hakkında birazcık da olsa bilgiler öğrendim. İlerideki kendimin yaşayabileceğim şeyleri yaşamış olan insanları tanıdım. Onlarla ilgili hani nasıl nasıl bir hayat geçirdiklerini e, daha çok ilgi duydum. Bu spora daha çok ilgi duydum ve daha daha devam edeceğim ya- yapmaya.
Ya şöyle aslında ben önceden de takip ediyordum ve çok da seviyorum kendisini. Ee, idolüm haline gelebilecek birisi. O gün maçı e, ben de televizyon karşısında izliyordum ve gerçekten e, yani Türk milleti adına çok e, fazla gurur duydum ve yani ben de o günlere gelmek isterim açıkçası. Bir sporcunun gelebileceği en yüksek noktaya ben de gelmek isterim tabii ki.
E, okulumuza gelen sporcularımız için çok teşekkür ederim. E, onları tanımak bana e, çok iyi hisler verdi. E, onlara çok teşekkür ediyorum.
İlk kez e, böyle bir şeyle karşılaştım ve de e, çok mutlu oldum.
Şöyle söyleyeyim, yani bizim öğrencilerimiz yetenekli, ilgili, e, her konuda da istekli çocuklar. E, beden eğitimi öğretmenimizin bu talepleri doğrultusunda böyle bir planlama yaptık. Arkadaşlar da sağ olsunlar geldiler. E, gerçekten sporun her kesimde, hayatın her yerde olduğunu bize canlı bir şekilde gösterdiler. Ee, insanın her zaman için azmini, azmin elinden hiçbir şeyin kurtulamayacağını bilmesi lazım. Ve ben, biz istediğimiz zaman her şeyi yapabileceğimize inanıyoruz. Bu öğrencilere de bu fırsatı verdik. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı verip böyle bir e, programa aldığınız için.
Yalnız sporun, sanatın veya yeteneğinizin neyin olduğuna bağlı bu. İlgilendiğiniz anda onun sayesinde kazanamayacağınız şey yok. Toplumda özgüvenden tutun da meslek sahibine kadar. Ben spor sayesinde Gazi Üniversitesi Beden Eğitim Bölümü Fakültesini bitirdim. Hani bu e, olmayacak şey değil. Hepiniz e, bu ülkenin geleceğisiniz. Bu ülkenin e, geleceğinin karanlık olmaması adına zamanınızı, hedeflerinizi iyi belirlerseniz emin olun e, çok kaliteli yerlerde, çok düzgün yerlerde olacağınıza eminim. Çünkü olmaman, olmamanız için hiçbir sebep yok.
Şimdi Abdullah ve Nesim'e bakıyorsunuz, bazılarınız acıyarak bakıyorsunuz değil mi? Ha işte. Kesinlikle biz bunu ortadan yok etmeye çalışıyoruz. Abileriniz inanılmaz bir zafer başardılar. O paralimpik şampiyon olmak ne demek biliyor musunuz? Kaç milyon insanın hayali. Bunu Abdullah abiniz başardı, Nesim abiniz başardı. Lütfen çevrenizde gördüğünüz engelli insanlara acıyarak bakmayın. Onlara kalbinizle, gözlerinizle, ruhunuzla destek olun. Onlar bir gün mutlaka paralimpik şampiyon olacaklardır veya başka yerlerde şampiyon olacaklardır. Tebrik ediyorum her iki arkadaşımıza.
Sevgili seyirciler, bir engelsiz spor programının daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.